Beyler, kutu açılımı zamanı. Merhaba Tevegamers takipçileri. Kutu açılımı, kutu açılımı diyorduk. Evet, iki kutumuz da hazır. Önce bu kutuyu açacağız. Bu kutu nedir? Şimdi size göstereceğim. Benim ne kadar çok ihtiyacım olduğunu zaten siz biliyorsunuz. Özelliğini söyleyince kutunun anlayacaksınız. Tamam. Şunu şöyle bir keselim. Yani elektronik bir ürün olduğu için baya baya sarmışlar. Şunu şöyle atalım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu kesintisiz güç kaynağı tam bin wattlık. Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Yüksek ayarlarda oyun oynarken hem monitör hem kasanız bağlıyken aşağı yukarı size on dakika daha zaman kazandırıyor. Yani canlı yayın bittiğinde, daha doğrusu elektrik kesildiğinde biz canlı yayındayken artık size bunu haber verebileceğim. Şimdi çok fazla ürünlerin özelliklerine girmeyeceğim. Çünkü tanıtım videoları yeterince fazla var. Sadece ben ürünleri yüzeysel bir şekilde göstereceğim. Evet. Şöyle bir kutuda vermişler. Tabi bayağı bir sıkıştırmışlar. Bu neymiş? Kullanım kılavuzu. Tabii bunu çıkartmak biraz heh, güç. Bayağı bir ağır. En iyisi şöyle çıkartalım. Çıkmıyor. <laughs> Oğlum çıksana. Ben bunu internetten alırken başta aslında sekiz yüz elli watt alacaktım. Sonra forumlarda gezdim, bin wattlığını önermişler. on dakika gibi bir zaman da kazandırıyor diye. Bir tane kablosu var. Beklediğimden çok çok büyük bir ürün geldi. Şöyle köpüklerini. Baba bu var ya, jeneratör jeneratör al diyordunuz. Alın size jeneratör.
Şimdi diyeceksiniz ki lan ne beceriksiz adammışsın, bir kutuyu açamadın. Abi çok ağır. Baya baya ağır. Şöyle gördüğünüz gibi bakın. Prize bağlayacağınız yer ve dört tane koruma yeri var. Yani modem, monitör ve kasayı rahatlıkla bağlayabilirim. Daha hatta ekstradan bir yer daha var. bin wattlık. Şöyle ön yüzünü de size göstereyim. Yine bakın şarjının ne kadar kaldığını yine gösteren bir gösterge. yüzde yirmi beş, elli, yetmiş beş ve yüz. Bu şekilde sanırım iki yıl garantisi var. Made in P R C'ymiş. Keşke Made in China olsaydı. O daha iyi olurdu ama. Tabii bakalım, kullandıkça deneyimlerimi sizlere tabii ki canlı yayın ve videolarda aktaracağım. E gelelim. Bunu artık kenara koyalım. Gelelim asıl bombaya. Uzun süredir bilgisayar alacağımı zaten söylüyordum. Arkadaşlar, A O K marka yüz altmış beş hertz bir milisaniyelik kavisli monitörümüz geldi. Kutuyu ilk defa açıyorum. Hiçbir yerinde sıkıntı yok. Sadece e, bu M N G kargo muydu? Evet, M N G kargo baya baya pismiş. Çünkü üstünde epeyce bir toz var. Yani bunu da söyleyelim. Şimdi bu monitörü e, ben açtıktan sonra şey yapacağım. Ölü piksel testini falan yapacağım. Hadi bismillah diyelim. Bayağı bu da yine ağır bir kutu. Şunu yere indirsek iyi olur. Monitör şeyden hafif arkadaşlar. Evet, monitör iki kutunun içindeymiş. Bir H D M I kablosu. Pardon, bu display portmuş. Hadi lan çıksana. Çıkartamadık kutuyu değil mi? Evet, kutu arkadaşlar bu şekilde. Komple her tarafından, her açıdan köpükle kaplı. Şunu da bir keselim.
Bismillah.
Yıldız şeklinde ayağı var. Zaten bu ürünün onlarca tanıtım videosu var. YouTube'da tüm özelliklerini test ettikleri. Ben sadece burada size göstereceğim ve kullandıkça bizim bu monitör hakkındaki fazlamız şu olacak. Her canlı yayında kullanırken artılarını ve karşılaştığım negatif yanlarını sizlerle an be an paylaşacağım. Şöyle yatıralım. Evet. Ürünümüz burada. Gördüğünüz gibi göremiyorsunuz. Şimdi göreceksiniz. Çerçevesiz ve kavisli bir monitör. Şunu da şöyle atalım. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi kavisli bir monitör. yüz altmış beş hertz A O K model bir milisaniyelik oyuncu monitörü. Hemen kurulumunu da göstereyim size. Hiçbir vida kullanımına gerek yok. Bayağı sarmışlar şeyleri de. Ayağınıdır, desteğinidir. O kadar çok sarmış ki adamlar. Yani açarken yorulduk. Şimdi şöyle iki tane dişi var bakın. Bunları laptopun arkasında, aman e, ekranın arkasında yer var. Oraya geçireceğiz. Ve direkt çıt sesini duyduğunuzda girdi. Tamamdır işlem. Bir de destek ayağını şimdi takacağım. Sağlamsın değil mi sen de? Evet. Destek ayağını da takalım.
İyice sıkıyorum arkadaşlar. Tamam. Evet. Artık bakın. Hiçbir yere basmadan tabii e, inme,
Vay.
çıkma. Ayağını tutuyorum sadece. Yukarıya kaldırıyorum. Ayağını tutmazsanız o kadar yumuşak değil. Sert bir e, paneli var. İstediğiniz yükseklikte bakın ayarlayabilirsiniz. Yine sağa sola dönme o da var. Evet. İki ürünümüzü sizlere yüzeysel olarak gösterdim. Kasa geldiğinde onu da tüm ayrıntılarıyla paylaşacağım. Görüşmek üzere.